Başlatıldı.
Evet, İl Genel Meclisi'nin konuğu Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız oldu. Profesör Doktor Yıldız, Sivas'a küsüp bir yerlere gitmedim, Sivas benim tek derdim, burada bir şeyler yapmak istiyorum ifadelerini kullandı.
Bey yönetime geldiğinde bir
Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız İl Genel Meclisi'nin on ikinci oturumuna konuk oldu.
Arkadaşlar hayırlı sabahlar.
Meclis üyeleriyle tanışan ve Cumhuriyet Üniversitesi hakkında soruları yanıtlayan Profesör Doktor Yıldız, bu şehirde doğdum, bu şehirde büyüdüm, öğrenciliğim de burada geçti. Bu şehir benim derdim dedi.
Biz de bugün üniversitemizin şu anda bulunduğu durumu, neler yaptığımızı sizlere anlatmaya çalışacağız.
Meclis üyelerinin sorunlarını da yanıtlayan Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, tıp fakültesinde bazı sıkıntıların çözülmesi gerektiğine dikkat çekti.
Üniversitede bizi uğraştıracak en büyük iş tıp fakültesi. Tıp fakültesi hastanemiz, bütün üniversitemizin ve şehrimizin önemli birimlerinden birisi. Biz geldiğimizde yetmiş milyon zarar denmişti ama daha sonradan öğrendik ki bu da fazla, daha fazla, yani yetmiş milyondan daha fazla.
Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nin zarar içerisinde olduğunu samimi bir dille ifade eden Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız bir takım sıkıntılar yaşandığını dile getirdi.
Milyonu tedaviden almamız gerekiyor. Biz gelinceye kadar her ay bir milyon, bir buçuk milyon zararla gitmişiz. Ve Şubat'tan itibaren o eksiğin bizim eksiği ödememiz gerekiyor. Geldiğimiz dönemden bugüne o aylık şeyi kapattığımız gibi bir buçuk milyon kara geçtik. Ve yeni e, hastanenin yönetimiyle ilgili de yeni bir çalışmamız var. İnşallah yakın zamanda onu halledeceğiz. Ama Şubat'ta altı milyon bir para ödememiz gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'yla görüşmelerimiz var. Hastanemizde bazı bölümlerde hoca eksiğimiz var. Bunun için uğraşıyoruz. Özellikle çocuk bölümünde çocukla ilgili gelen hastaları mecburen Kayseri'ye veya başka yere gönderiyoruz. Bunun için de bakanlıkla görüşmelerimiz var. Hatta e, Sivas'ta e, devlet hastanesinden hocalardan, doktorlardan yararlanma gibi bir durumumuz da olacak inşallah.
Yıldız, Tıp Fakültesi'nin taşınması amacıyla yeni hastane binası yapılması için çalışmalar başlattıklarını ve TOKİ yetkilileriyle görüştüklerini ifade etti.
Fakat bu tamirat, tadilat ne kadar da yapsanız bir yıl sonra yine aynı şeye giriyorsunuz. Yeni yapılan hastaneler, devlet hastanemizi gördüğümüzde birer kişilik odalar, ikişer kişilik odalar var. Üniversite hastanemiz hala koğuş sistemiyle devam ediyor. Ne kadar düşürsek de biz o bina yerine yeni bir bina yapılmasını istiyoruz. Geçen hafta daire başkanımızı göndermiştik.
TOKİ ile bir görüşme yaptı. Allah nasip ederse eğer bir anlaşma yapabilirsek hastanemizi Teknokent tarafına taşımayı düşünüyoruz. Yeni bir bina ve yatay bir hastane. Yani on beş on altı katlı bir hastane değil de beş altı katlı bir hastane planlıyoruz.
Sivas Devlet Tiyatrosu